Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Ya Salih aynı anda diyoruz ya, çıldırıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta en iyi keskin nişancıları size göstermeye çalışacağız. Değil mi Salih?
Evet ben. Salih, hadi oyuna başlayalım.
Ben adım Azrail soy bomba. Hadi bakayım.
Watch out, here I come.
Oğlum biliyor musun? Faruk'un Diş Fırçala şarkısı kaç izlenme var biliyor musun? 74. Vallahi bakarsın.
Ama fazla da izlenmiş olabilir.
Daha da fazla olabilir yani. Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Benim internet zaten kötü çekmişti.
Bekle ben karakter
Oğlum o zaman niye videonun şeyini böyle bırakıyorsun? Tamam ben... Oğlum başka keskin nişancım var mı lan benim? Ha Penny vardı, Penny.
Kokoreç.
Bana işkenceler varmış. Salih. O savaşçı bir kere. Keskin nişancı değil. O savaşçı, keskin değil. Neyse serbest ya. En iyi iki karakteri gösteriyoruz. Penny ve Jessie. Hayvan gibi giriştim Allah Allah. Suç mu? 8'lik garanti çıktı.
O değil.
Ya ben aramadım, o aradı ya. Var var.
Ya oraya sıktırıyor bir de ya. Sıktırıyor. Sıkıyor. Oo. Bence de.
O kadar çok normal.
Gel gel gel. 3 lira 3 lira 3 lira 5 lira.
Var ya Salih, YouTube'da sesin duyulmuyordur ha. Gel sıkıştırak şunları oğlum. Ya barışak onlarla.
Ateş böceği misin? Bırak
Şerefsiz ateş attı. Allah aşkına ne aç gözmüşsün kardeş ya.
Aa, öldüm.
Oha. Kastı lan.
Ben işte aşağı bastım.
Allah Allah Allah.
Ne oldu?
Lan nasıl bağlantı kes? Allah aşkına. Bir videoyu durdurayım ben bir. İnternetim kes.
Dakika.
3 dakika oldu oğlum.
10 dakika olunca kapatalım senin.
Oğlum benim nedir? İnternette sorun bayağı var.
Benim de.
Harbi.
Ha, benim geldi.
Oğlum Wi-Fi çok kötü çekiyor. Lan olduğum yerde kalıyorum ya.
Haydi. Bu oynamayı bilmiyorum.
Bir kalayım ortada ya.
İyi. Hayır. İyi oyna.
Lan internet internet Allah aşkına internet.
Kayra. Kayra.
Ben ya pusacağım oğlum.
Gel şurada bak.
Ananı avrat yoldayım. Yuh.
Hangi var?
Oğlum bu videonun içinde doğru düzgün kupa kasamadık lan. Ya serbest istikrar arkadaşlar ya. Alo Salih. Salih. Bağırma. Kanka bay bay. Acaba ne yazıyor abi? Birmiş. Neyse arkadaşlar biz de bu videomdan bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.